Bismillah diyem kaldıralım. İlhan Köseoğlu abimin bana hediye ettiği bir kuş. Saat dokuzu şu anda iki geçiyor. Atmaca Gökdoğan korkusundan ben kuşları biraz geç uçuruyorum. Bu saate kadar avlanırlar diye bir e, düşüncem var. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar, canlar, bu kuşumuzu bu kuşumuzu yarın canlıda uçuracağım size. Tek kalem bir çekim yapacağım. Tek kalem bir çekim yapacağım. Kesintisiz, makassız bir çekim yapacağım size. Sabah yedide buluşalım arkadaşlar. Birol Karalı kanalında sabah yedide buluşalım. Bu hedefi çok döven kuşumuzu yarın canlıda uçuracağız inşallah. Çok dövüyor arkadaşlar. Yani tam böyle kupayı hedefleyen insanlar için, kupayı aklında sürekli kupa olan arkadaşlarımız var ya, onlar, onlara gidecek tarzda bir kuş bu. Veya bu işte İlhan abinin beslediği bu kuşlar. Çalışkan kuşlar yani. Hedefi sürekli döven çalışkan kuşlar. Tavsiye ederim bu soyları arkadaşlar. Puan yazdırır yani bu kuşlar. Altları, altları çünkü çok sıkı. Bakın geliyor. Altları çok sıkı ve bu kuş şu anda bebek yani. Çok genç bir kuş. Bak biraz önce geldiğinde taklalı çıkmadı. Isıtma dedi kendini. Şimdi üç taklayla çıktı. Bu kuşu Allah nasip kısmet ederse yarın sabah yedide canlıda açacağım arkadaşlar. Canlıyı açacağım. Sabah yedide çayınızı kahvenizi hazır edin. Birol Karalı size kuş uçuracak. Havada patladı orada. Geliyor bakın. Yarın çayınızı kahvenizi hazır edin. Sabah yedide buluşacağız. Sohbetli, bol sohbetli bir yayın yapacağız arkadaşlar.
Çok çalışkan arkadaşlar. Sürekli hedefi dövüyor. Sürekli hedefi dövüyor. Maşallah maşallah. Normalde ben bu, bu saatlerde uçuruyorum gerçi. sekiz dokuz o saatlerde uçuruyorum da. Bugün biraz ayarımız kaçtı. Ahmet Yusuf. Maşallah kızıma benim. Heh. Ahmet Yusuf hastaydı. Sabaha kadar annesiyle ben başında bekledik. Ateşlendi biraz. Çok çalışkan arkadaşlar. Çok çalışkan. Bakın burada bu videoda da seferlerini sayın yani siz. Geliyor. Sapla kızım, sapla. Ey maşallah. Ey maşallah. Sapla kızım. Olmadı. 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 Çok çalışkan arkadaşlar. Çok yılmıyor yani. Yılmıyor. Yılmak yok kuşta. Yıkılmıyor, yılmıyor. Hırslı. Çok hırslı. Puan yazdıracak bir kuş yani. Bu eğer kupaya ben gireceğim, puan yazdıracağım diyorsanız bu soyları besleyin. Altları çünkü bak geldi. Altları çünkü seslerden de ürküyor. Altları çünkü çok sıkı. Çok sıkı. Başka bir kuş olsa iki bu tür hareket yaptıktan sonra bakın saplayacak. Ey maşallah kızıma benim be. Heh. Yıkılır yani. Yığılır kalır. Ama bu kuşta yılma yok maşallah.
Bakın kaç dakika oldu, kaç kere yokladı hedefi. Görüyorsunuz değil mi? Ben dönüşlerde aralarda pause yapıyorum. Tekrar start veriyorum. Kaç kere yokladı bakın. Kaç dakika oldu. Kaç kere hedefi yokladı. Hem de seferler geçerlidir ha. üç metreye üç metreye veya üç metrenin altında yapıştığı seferler. Geldi. Genelde gör, gördüğünüz işte soldan sol tarafımızdan geliyor, saplıyor. İncir ağacının arkasından geliyor. Şimdi olduğu gibi bakın geldi. Aferin lan sana. Aferin sana. Bakın hani çok çalışkan, çok. Maşallah subhanallah çok çalışkan. Yılmıyor, yıkılmıyor. Saplayacak şimdi, durun. Fena saplayacak. Geliyor. Şu takla aralarını biraz açsa, fişeği biraz yükselse ama diyorum ya arkadaşlar çok genç, çok. Kuşumuz çok genç. Bebek yani şu anda. Geldi. İki taklalı çıktı. Bu kuşumuzu Allah nasip kısmet ederse yarın canlıda saat yedide buluşalım. Sohbetle güzel bir video çıkar inşallah. Canlıya kuş atıyorum arkadaşlar. Hodri meydan. Geldi. Aferin kızım sana. Aferin.
Çok çalışkan, çok. Bakın video pauslarla birlikte on on beş dakikalık video. Kaç kere hedefi dövdü gördünüz arkadaşlar. Hedefe kaç kere sapladı gördünüz. Sayın işte. Olmadı. Bu kuşumuz normalde daha geniş uçuyordu. Bugün geniş uçmuyor. Sürekli hedefi dövüyor nedense. Normalde e, aralarda, bakın yukarıda patladı. Aralarda bayağı geniş uçuyordu kuşumuz. Gezime veriyordu. Bugün niye böyle yaptı bilmiyorum. Akşam da bir bu kadar uçuracağım bu kuşu. Ondan sonra cumartesi sabahı, yani yarın sabah geldi. Cumartesi sabahı, yarın sabah da canlı yatacağım kuşu arkadaşlar. Sezona bomba gibi geliyoruz Allah'ın izniyle. Böyle gümbür gümbür geliyoruz. Uçurtuyoruz. Form veriyoruz kuşlarımıza. Bakın bu kuşumuz da tekte kuş. Ercan Genç'in, Ercan Genç Sekiçer'in kuşu ama fırça gibi tüyde kuşumuz. Bekliyoruz onun tüy değiştirmesini, tüy atmasını bekliyoruz. Yarın sabah yedide değişik bir format yapalım. Canlıda kuş uçuracağım arkadaşlar. Ya herro ya merro. Ya rezil edecek ya vezir edecek. Göreceğiz.